United States military forces captured Saddam Hussein alive.
لارتكابه قتل عمد كجريمة ضد الإنسانية.
Bulunduğu stratejik konumu, sahip olduğu bereketli toprakları nedeniyle sürekli egemen güçlerin mücadele alanına sahip olan Irak toprakları, özellikle de on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru keşfedilen petrol yataklarına sahip olmasıyla önemini daha da arttırmış ve Irak emperyal güçlerin odak noktası haline gelmişti. Geçmişten günümüze birçok medeniyete ev sahipliği yapan ve bereketli hilalin içinde bulunmasına rağmen savaş ve istikrarsızlığın hakim sürdüğü bir coğrafya olarak da dikkatleri çekmiştir. Özellikle de Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'nin kontrolünden çıkmasından sonra Irak aradığı huzuru bir daha yakalayamayacaktır. bin dokuz yüz otuz iki yılından sonra İngiliz mandaterliğinden kurtulup bağımsız bir devlet hüviyetine kavuşmuş olan Irak, bu kez de darbe ve iç savaşların yoğun olarak sürdüğü istikrarsız bir yönetim anlayışına sahip ola gelmiştir. İşte sık sık darbelerle yönetimin sürekli el değiştirdiği Irak'ta bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında iktidarı mutlak bir şekilde ele geçiren bir kişi Irak tarihine damga vuracak ve tüm Orta Doğu bölgesini mutlak şekilde değiştirecektir. Devrildiği iki bin üç yılına kadar ülkeyi mutlak şekilde yöneten, gerçekleştirdiği katliamlar ve savaşlarla günümüzde de gündemden düşmeyen kişi Saddam Hüseyin'in ta kendisidir. Orta Doğu ve dünya siyasetini uzunca bir süre meşgul eden, açtığı savaşlar ve yaptığı katliamlarla bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz doksanlı yıllara damgasını vurmuş olan Saddam Hüseyin kimdir? İktidarı ne zaman ve nasıl ele geçirdi? Diktatörlüğü sırasında gerçekleştirdiği faaliyetler nelerdir ve iktidardan nasıl düşürüldü? Gelin hep beraber bu sorulara yanıtlar ararken yakın dönem Orta Doğu tarihini de inceleyelim. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları isterseniz videonun yorum kısmına, dilerseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. yirminci yüzyılın başlarında cetvellerle çizilen ve tamamen istikrarsızlık üzerine dizayn edilen Orta Doğu'da Irak'ta bundan nasibini almış, kanlı darbelerle yönetiminin sık sık değiştiği olaylara sahne olmuştur. İşte bu kaos ortamında yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Bağdat'ın kuzeyinde Tikrit kasabasında dünyaya gelen Saddam Hüseyin şüphesiz ki Irak'ın kaderini büsbütün değiştirecektir. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde Irak'ın Tikrit kentine on üç kilometre uzaklıkta bulunan El Aviye köyünde Ebu Nasır aşiretine mensup fakir bir ailenin bebeği olarak dünyaya gelen Saddam Hüseyin'e annesi Arapçada karşı koyan anlamına gelen Saddam adını vermişti. Babası henüz Saddam Hüseyin dünyaya gelmeden ölmüş ve annesi Saddam'ın amcasıyla evlenmişti. Geçim sıkıntısı içerisindeki annesi doğumdan sonra Saddam'ı Dicle kıyısında Tikrit'te yaşayan dayısı Hayrallah'ın yanına göndermiş ve Saddam Hüseyin hayatının ilk dört yılını subay olan dayısı Hayrallah'ın himayesinde geçirmek zorunda kalmıştı.
Saddam Hüseyin'in dayısı bin dokuz yüz kırk birde Irak'taki Britanya etkisine karşı gerçekleştiren bir isyana katılmış, ancak Britanya tarafından bastırılan bu başarısız ayaklanmaya katılan Hayrallah görevinden alınıp hapse atılmıştı. Bunun üzerine Saddam annesinin yanına geri dönmek zorunda kalmış ve dayısı hapisten çıkana kadar annesinin yanında kalmış, dayısı hapisten çıktıktan sonra tekrardan Bağdat'a dayısının yanına gitmişti. bin dokuz yüz elli altıda dayısı tarafından askeri akademiye girmesi için teşvik edilen bu genç çocuk akademi giriş sınavlarında başarısız olması üzerine bin dokuz yüz elli yedide Baas Partisi'ne katılmıştı. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Baasçıların Irak Başbakanı Abdülkerim Kasım'a karşı düzenlediği başarısız suikast girişimine katılan Saddam Hüseyin, bacağından yaralanmasına rağmen suikastin gerçekleştiği bölgeden uzaklaşıp önce Suriye'ye, oradan da Mısır'a kaçmayı başarmıştı. Sürgünde olduğu dönemde Kahire Üniversitesi'nde hukuk öğrenimine başlamış, Baasçıların bin dokuz yüz altmış üçte tekrar iktidarı ele geçirmesi üzerine sürgünden dönerek eğitimine Bağdat'ta kaldığı yerden devam etmişti. bin dokuz yüz altmış üç yılında yanında büyüdüğü dayısının kızı Secide Talfah ile evlenen ve bu evliliğinden Rana, Raghat ve Hala isimli üç kızı, Uday ve Kusay adında iki oğlu olan Saddam Hüseyin daha sonra iki kez daha evlenmiş ve Ali isminde bir oğlu daha dünyaya gelmiştir. Ülkesine döndüğü yıl Mareşal Abdüsselam Arif'in Baasçılara karşı düzenlediği darbe sırasında tutuklanan ve birkaç yılını hapishanede geçiren Saddam Hüseyin, bin dokuz yüz altmış yedi yılında hapisten kaçarak kısa sürede yer altındaki Baas Partisi'nin liderlerinden biri olmuş ve Baas Partisi Genel Sekreter Yardımcılığına kadar getirilmişti. Saddam Hüseyin partideki gücünü günden güne arttırmaktaydı. Laikliği, Arap milliyetçiliğini, ekonomik modernizasyonu ve Arap sosyalizmini benimseyen Baas Partisi'nin ileri gelen bir üyesi olarak partisini iktidara getiren Temmuz bin dokuz yüz altmış sekizdeki darbede önemli bir rol oynayan Saddam Hüseyin, Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda Devrim Komuta Konseyi Başkanı yardımcılığına getirilmişti. Artık iktidara gelmek için önünde atılacak son bir adım kalmıştı. Aynı zamanda kuzeni olan Devlet Başkanı Ahmet Hasan el-Bekir'e en yakın kişi olarak ülke yönetiminde büyük ağırlık kazanmış, bin dokuz yüz yetmiş ikide Irak Petrol Şirketi'nin millileştirilmesiyle ilgili çalışmaları da yürütmüştü. Parti içindeki gücüne dayanarak bin dokuz yüz yetmiş altıda El-Bekir'in kalp krizi geçirmesinden sonra onun birçok etkisini kullanmaya başlayan Saddam Hüseyin, on altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Bekir'in sağlık gerekçesiyle istifası üzerine onun yerine geçmiş ve Irak'ın yeni lideri olmuştu. Hasan el-Bekir'in istifası bazı kurum ve kuruluşlar tarafından kansız bir darbe olarak nitelendirilmiş, ancak Saddam Hüseyin yakalandıktan sonra C I A analistlerinin yaptığı sorgularda bu iddiayı reddetmişti. Saddam Hüseyin, Hasan el-Bakir ile çok iyi anlaştığını, yoldaş olduklarını ve bu görevi kendisine teklif edenin Hasan el-Bakir olduğunu, iktidardan ve güçten nefret ettiği için bu teklifi önce reddettiğini, ancak İran tehlikesini fark ettikten sonra ise kabul edip Irak Devlet Başkanı olduğunu söylemişti. Devlet Başkanlığı'nın yanı sıra Devrim Komuta Konseyi Başkanlığı, Başbakanlık ve Baas Partisi Genel Sekreterliği görevlerini de üstlenen bu yeni lider, yaygın bir gizli polis ağı örerek yönetimine karşı her türlü iç muhalefeti bastırmış, halk arasında yoğun bir propagandayla da adının çevresinde bir efsane oluşturmaya çalışmıştı. Saddam Hüseyin yönetiminin başlıca hedefleri Arap dünyasının önderliğini Mısır'ın elinden almak, İran'ın Arap ülkeleri üstündeki etkisini kırarak Basra Körfezi'nde egemenlik kurmak, Suudi Arabistan'ın yumuşak gücü olarak kabul edilen Vehhabilik ile mücadele etmek, ülkenin laik yapısını korumak ve petrol gelirlerine dayanarak ülkenin yaşam standartlarını yükseltmekti.
İktidar olduğu yıllarda sık sık Asurluların torunu olmakla da övünmekteydi. Saddam Hüseyin bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran'da gerçekleşen İslam devriminin Irak'taki Şii nüfusu etkilemesine tepki göstermiş, İran'ın Huzistan bölgesinde huzursuzluğun artması üzerine İran'dan Huzistan'daki Araplara özerklik verilmesini, bin dokuz yüz yetmiş beşte imzalanan Cezayir Antlaşması'nın yeniden gözden geçirilerek Şattül Arap su yolu üzerinde Irak'ın haklarının tanınmasını, Arap ülkelerinin iç işlerine karışılmamasını istemişti. İran bu istekleri reddedince Saddam Hüseyin bin dokuz yüz yetmiş beş yılında imzalanan Cezayir Antlaşması'nın artık geçerli olmadığını ileri sürmüş, beş gün sonra yani yirmi iki Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde Irak güçleri İran havaalanlarını bombalayarak İran'ın petrol kaynaklarının bulunduğu alanları işgal etmeye başlamıştı. Bu işgal sekiz yıl sürecek ve yıpratıcı bir savaşa dönüşecek olan İran-Irak Savaşı'nın başlatan önemli bir hadiseydi. Savaşın başlaması Saddam Hüseyin'i Irak'ın tek önderi durumuna getirmiş ve devlet içerisindeki mutlak hakimiyetini sağlamlaştırmıştı. İran yöneticileri de onu savaşın tek sorumlusu saydılar ve o iktidardan düşene dek savaşı sürdüreceklerini açıklamışlardı. Savaşın doğurduğu harcamalar ve Irak'ın petrol ihracının durması ekonomik kalkınma programlarını büyük ölçüde aksatmıştı ve Saddam Hüseyin Ağustos bin dokuz yüz seksen altı ve Ocak bin dokuz yüz seksen yedi yıllarında iki kez barış çağrısında bulunmuş ve iki tarafında bütün dünyaca kabul edilen eski sınırlarına çekilmesini önermek zorunda kalmıştı. İki tarafında kesin bir üstünlük elde edemediği savaş Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde karşılıklı ateşkesin kabul edilmesine değin sürmüştü. Savaşın sonuna gelindiğinde ise Irak'ın sırtında büyük bir dış borç yükünün birikmiş olmasına karşın Hüseyin silahlanmayı sürdürmüştü. Ancak İran-Irak Savaşı'nın son yılında yani on altı Mart bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde tüm dünyanın gözü önünde binlerce sivilin hayatını kaybetmesine neden olan ve tarihe Halepçe katliamı olarak geçen Kürtlere karşı kimyasal silah kullanımına izin vererek son yılların en büyük katliamına neden olmuştu. Bu katliam Saddam Hüseyin'in ne kadar gaddar olabileceğinin de en önemli göstergesiydi ve tüm dünya Saddam Hüseyin'in gerçek yüzünü böylece görmüş oldu. Ancak Saddam Hüseyin Halepçe katliamında dünyadan gelen tepkilere aldırış etmemiş, İran-Irak Savaşı'nın sona ermesinden iki yıl sonra iki Ağustos bin dokuz yüz doksan tarihinde Irak ordusunu sürpriz bir saldırıyla komşusu Kuveyt'in üzerine yollayarak Kuveyt'i işgale başlamıştı. Kuveyt'i işgal etmesiyle birlikte tekrar dünya gündemine gelmeyi başaran Hüseyin'in amacı Irak ekonomisine canlılık kazandırabilmek için Kuveyt'in çok büyük boyutlardaki petrol gelirlerinden yararlanmaktı. Ama Kuveyt'in işgali karşısında kısa sürede Irak'a karşı dünya ölçeğinde ticari ambargo uygulanmaya başlanmıştı. Saddam Hüseyin Birleşmiş Milletler'in işgali kınayarak Irak'a karşı askeri güç kullanılmasına izin veren kararlarına ve Suudi Arabistan'da A B D önderliğinde büyük bir askeri güç yığılmasına karşın Kuveyt'ten birliklerini çekmesi yönündeki çağrıları görmezlikten gelmişti. En nihayetinde on altı Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde başlayan ve altı hafta süren bir savaşın sonunda A B D önderliğindeki askeri ittifak güçleri yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Irak ordusunu Kuveyt'ten çıkarmayı başarmıştı. Bu savaşta uluslararası basının yoğun ilgi göstermesi ve hemen hemen her anının kayda alınması tarihte canlı yayınla yapılan ilk savaş olarak da adlandırılmasına neden olmuştu.
Bu ezici yenilginin ardından Irak'ta hem Şiiler hem de Kürtler Hüseyin yönetimine karşı baş kaldırmış, ancak Saddam Hüseyin bu ayaklanmaları kanlı bir şekilde bastırarak iktidarını korumayı başarmıştı. Buna rağmen Irak'ın petrol ihracının kısıtlanması ülkeyi iktisadi olarak çok zor duruma sokmuş ve halkın yaşam standartları oldukça düşmüştü. Savaştan sonra Irak-A B D ilişkilerindeki yüksek tansiyon devam etmiş, A B D uçakları Haziran bin dokuz yüz doksan üçte Irak'ın Körfez Savaşı'ndan sonra uygulamaya giren uçuşa yasak bölgeyi ihlal ettiği gerekçesiyle Bağdat'ı bombalamış, Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Irak'ın Birleşmiş Milletler silah denetçileriyle işbirliğine gitmemesi nedeniyle Çöl Tilkisi Harekatı adlı operasyonda Basra Körfezi'nde konuşlandırılan Amerikan savaş gemilerinden havalanan bombardıman uçaklarından Bağdat'taki askeri ve stratejik noktalarına hedef alan bir saldırı düzenlenmişti. Sadece iki yıl sonra bu kez Şubat iki bin birde Irak'ta uçuşa yasak bölgelerde yapılan ihlallere tepki olarak A B D ve Birleşik Krallık Hava Kuvvetleri'ne ait uçaklar Bağdat'ı tekrar bombalamıştı. Aslına bakılacak olursa bu harekat iki yıl sonra gerçekleştirilecek işgal için ön hazırlık niteliğindeydi ve bu harekat ile Irak ordusunun savunma direnci büyük ölçüde yok edilmişti. on bir Eylül iki bin bir tarihinde A B D'de yaşanan terör eylemlerinin ardından Saddam Hüseyin tekrar A B D'nin hedefi haline gelmiş. Şubat iki bin ikide A B D Başkanı George W. Bush'un yaptığı konuşmada Irak'ı İran ve Kuzey Kore ile birlikte şer ekseni olarak ilan edip sahip olduğu kitle imha silahları nedeniyle Irak hükümetinin devrilmesi için harekete geçebileceklerini açıklamıştı. sekiz Kasım iki bin iki tarihinde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından alınan ve Irak'taki Saddam Hüseyin rejiminin daha önce alınan kararların gereği olarak silahsızlanma yükümlülüklerini yerine getirmesi için son uyarı niteliği taşıyan bin dört yüz kırk bir sayılı kararının geçmesinden sonra Saddam Hüseyin yönetimi Birleşmiş Milletler silah denetçilerinin Irak'a dönmesine izin vermek zorunda kalmıştı. Ocak iki bin üçte Birleşmiş Milletler Silah Denetleme Heyeti Komisyonu Başkanı Hans Blix, Irak'ta kitle imha silahları ile ilgili yapılan incelemelerde henüz kesin kanıt bulunmadığını bildirmişti. Zaten Irak'ın nükleer silah gibi stratejik bir güce sahip olması mümkün değildi. Zira kuvvetlerinin büyük bir kısmını İran, Irak, Kuveyt'in işgali ve Çöl Tilkisi operasyonlarında kaybetmişti. Ve Halepçe'de kimyasal silah kullanmaktan çekinmeyen böyle bir adamın nükleer silahı kullanmaktan çekinmeyeceği de aşikardı. Saddam Hüseyin yirmi dört Şubat iki bin üç tarihinde Amerikan C B S televizyonu ana haber sunucusu Dan Rather'la Bağdat'ta yaptığı üç saatlik röportajda Irak'ın elinde kitle imha silahı veya Birleşmiş Milletler'in izin verdiği menzili aşan füze bulunmadığını açıklamış. Ayrıca A B D Başkanı George W. Bush'u ekranda tartışmaya davet etmişti. Ancak Saddam'ın bu açıklamaları iktidardan devrilmesinin ve ülkesinin işgalini önleyemeyecekti. yirmi Mart iki bin üç tarihinde A B D tarafından kitle imha silahları olduğunu öne sürerek başlatılan Irak'ın işgali sırasında Irak hükümeti ve zaten savaş ve operasyonlarla çok fazla zayıflatılan ordusu üç hafta içinde çökmüş. dokuz Nisan iki bin üç tarihinde A B D güçlerinin Bağdat'a girmesiyle yirmi dört yıllık Saddam Hüseyin iktidarı sona ermişti.
Bağdat'ın düşmesinden sonra izini kaybettirmesi ve nerede olduğu sorusu çeşitli komplo teorilerinin ortaya atılmasına neden olmuş. yirmi iki Temmuz'da erkek çocukları Uday ve Kusay, Irak'ın Musul kentinde düzenlenen operasyonda Amerikan kuvvetleri tarafından öldürülmüş, kendisi de Aralık iki bin üçte Tikrit yakınlarında bir çiftlik evinde A B D güçlerince yakalanmıştı. Yakalanışından Haziran iki bin dörde kadar on bir üst düzey Baas yöneticisiyle beraber Bağdat Uluslararası Havaalanı yakınlarındaki bir A B D üssünde tutulan devrik lider Saddam Hüseyin, yirmi dokuz Haziran iki bin dört tarihinde Amerikalılar tarafından Irak yönetimine teslim edilmesine rağmen A B D gözetiminde tutulmaya devam edilmişti. Irak geçici hükümetince kurulan Irak Özel Mahkemesi'nde ilk kez otuz Haziran iki bin dört tarihinde yargıç karşısına çıkarılan Saddam Hüseyin, başta insanlığa karşı suçlar olmak üzere cinayet, işkence ve yasa dışı tutuklama gibi bir dizi suçlamanın muhatabı olarak yargılanmaya başlanmıştı. İlk olarak sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide kendisine karşı düzenlenen ve başarısız olan suikast girişiminin ardından Şii kasabası Düceyl'de yüz kırk sekiz kişinin öldürülmesinden suçlandığı davaya başlandı. Bu davada üvey kardeşi Barzan İbrahim El-Tikriti'nin de aralarında bulunduğu yedi kişi de yargılanmış, ardından Ağustos iki bin altıda bin dokuz yüz seksen sekiz Halepçe katliamında Kürtlere karşı soykırım yaptığı suçlamasıyla yargılandığı davada başlanmıştı. Düceyl katliamındaki rolüyle ilgili bin dokuz yüz seksenlerde Şiilere karşı alınan ölüm cezalarının onaylandığını, çünkü delillerin kendisine karşı bir suikast girişiminde bulunduklarını kanıtladığına inandığını söylemiş ve Şii liderliğindeki Irak İçişleri Bakanlığı'nı binlerce Iraklıyı öldürmek ve işkence etmekle suçlamıştı. beş Kasım iki bin altı tarihinde Düceyl katliamından insanlığa karşı işlenen suçlarda mahkum edilmiş ve asılarak idamına karar verilmişti. Saddam Hüseyin her ne kadar karar açıklanmadan önce kurşuna dizilerek infaz edilmek istediğini söylese de bu talebi reddedilmişti.
كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة اثنا عشر أولا ألف بدلالة المادة بدلالة المادة خمسة عشر أولا ثاني.
üç Aralık iki bin altı tarihinde Saddam Hüseyin Bender ve El Tikriti için temyize başvurmuş, ancak yirmi altı Aralık iki bin altı tarihinde Irak Temyiz Mahkemesi idam kararını onamış ve idamın otuz gün içinde uygulanması gerektiğini bildirmişti. Saddam Hüseyin hakkında idam kararını veren Iraklı temyiz hakimlerinden olan Münir Haddad, şayet Saddam Hüseyin Irak yasalarına göre yargılansaydı serbest kalırdı. Biz de onu uluslararası kanunlara göre yargıladık sözleriyle aslında yargılamanın adil olmadığını itiraf etmişti. Saddam Hüseyin otuz Aralık iki bin altı tarihinde Kurban Bayramı'nın ilk gününde asılarak idam edilmişti. İdam edileceği gün alelade ve tesadüfen seçilen bir gün değildi. İslam dünyası için kutsal sayılan bu günün seçilmesi aynı zamanda İslam dünyasına verilen bir mesaj ve güç gösterisiydi. İdamından çok kısa bir süre önce Amerikalılar tarafından Iraklara teslim edilen Saddam Hüseyin'in idam cezası Bağdat'ın kuzey mahallelerinden Kazimiye'de bulunan bir askeri üste yerel saatle sabah altıda infaz edilmiş, idam cezasının gerçekleştirilmesi cep telefonlarıyla görüntülenerek saatler içerisinde internet üzerinde dünyaya dağıtılmış ve büyük bir yankı uyandırmıştı.
İdamından kısa süre sonra da yazdığı son mektup avukatları tarafından açıklanmıştı. Irak eski Milli Güvenlik Müsteşarı Mofak Rubai, Saddam Hüseyin'in idama götürülürken hiçbir pişmanlık duymadığını belirterek Saddam Hüseyin'in idam sehpasına çıkarılmadan önce elinde Kur'an taşıdığına dikkati çekmiş ve ikinci şehadetinde asıldığını belirtmişti. Ayrıca Saddam Hüseyin'i idam kararının okunması için yargıcın odasına götürdüğünü ve kararı duyunca Amerika'ya ölüm, İsrail'e ölüm, Farsi mecusilere ölüm ve yaşasın Filistin sloganlarını attığı iddia etmişti. Saddam'ın idam sırasında son sözleri Muhammed Allah'ın elçisidir. Allah'ın lütfu Muhammed'e ve ailesinin üzerine olsun. Allah düşmanlarına lanet etsin şeklindeydi. Daha sonra kalabalıktan biri Iraklı Şii din adamı Muktada al-Sadr'ın ismini defalarca söyleyince Saddam Hüseyin bu yaptığın erkekliğe sığar mı diye cevap verince kalabalık cehenneme git diye bağırmaya başlamış, Saddam cehenneme giden Irak olmasın diye cevap vermişti. Yine kalabalıktan biri bağıranların Allah için susmasını rica etmiş ve Saddam şehadet getirince yine kalabalıktan biri diktatörlük çöktü diye bağırmaya başlamış ve Saddam Hüseyin ikinci şehadetine asılırken dünya kanla gelen bir diktatörün yine kanla bu dünyadan göçüp gitmesine şahit olmuştu. Saddam Hüseyin'in naaşı idamının ertesi günü aralarında oğullarının da yer aldığı diğer aile üyelerinin mezarlarının bulunduğu doğum yeri Tikrit yakınlarındaki El Avya köyünde defnedilmiş, oğulları Uday ve Kusay Hüseyin'den üç kilometre uzağa gömülmüştü. iki bin on beş yılının Mart ayında Irak güçleri ve İran'ın desteklediği Şii milisler ile IŞİD militanları arasındaki çatışmalar sırasında daha önce türbe haline getirilmiş olan mezarı tamamen yıkılmış, ancak mezarı tahrip edilmeden önce bir Sünni aşiret grubunun olabileceklerden korkarak cesedini gizli bir yere götürdüğünü bildirmişti. Saddam Hüseyin'in idamı dünyada farklı şekilde yankılanmıştı. Saddam Hüseyin'in idamı Kuveyt, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail ve Birleşik Krallık tarafından memnuniyetle karşılanırken yine kendisi gibi diktatör olan Kaddafi'nin Libya'sında üç günlük yas ilan edilmiş ve Kurban Bayramı kutlamalarına son verilmişti. Pakistan, Malezya ve Rusya yönetimleri de idam cezasını uygulamasını ülkeyi iç savaşa doğru götürmesinden endişe ettiklerini açıklamışlardı. İlkesel olarak idam cezasına karşı çıkan Avrupa Birliği olayı barbarlık olarak değerlendirdiğini, Hamas ise olayı siyasi bir cinayet olarak gördüklerini belirtmişti. İdamından sonra ise Irak günümüze kadar vaat edildiği demokrasi ve istikrara hiçbir zaman kavuşamamış, iç savaş ve kaosun eksik olmadığı, yüz binlerce insanın hayatını kaybettiği bir coğrafya olarak kalmaya devam etmiştir. İdamı sırasında söylediği cehenneme giden Irak olmasın sözleri adeta gerçeğe dönüşmüş ve idamından sonra Irak cehennemi yaşamıştır. Orta Doğu'nun en gaddar ve kanlı diktatörlerinden olan Saddam Hüseyin ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi hem videonun yorum kısmına hem de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.